Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü grup toplantısında Kılıçdaroğlu'nun bir televizyon kanalında 2015 yılında anayasanın ilk 4 maddesinin değişebileceği yönündeki videosunu yayınlamıştı. Kılıçdaroğlu ise bunları başka birinin söylediğini kastederek Erdoğan benim söylediğimi zannediyor. Artık sağlık raporu istemek bir devlet güvenliği meselesi haline gelmiştir demişti. Erdoğan bugünkü konuşmasında bu sözlerine cevap vererek görüntülerdeki kişinin kendisi değil de ben olduğumu zannederek sağlık kuruluşundan rapor almamı söylemiş. Aranızda doktor olanlar varsa bu ruh halinin neye işaret ettiğini gayet iyi bileceklerdir. Biz doktorların da işine karışmayız. Acilen müdahale edilmesi gereken vahim durum vardır. Bize düşen Allah şifa versin deyip kendi işimize bakmaktır, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuştu. Konuşması şöyle.
Dünkü grup konuşmamızda CHP Genel Başkanı'nın yeni anayasa tartışmaları ile ilgili tutarsızlıklarını bizzat kendi ağzıyla ifade ettiği görüntüleri de kullanarak anlatmıştım. Kılıçdaroğlu bu durumdan çok alınmış. Görüntülerdeki kişinin kendisi değil de ben olduğumu zannederek bir sağlık kuruluşundan rapor almam gerektiğini söylemiş. Aramızda doktor arkadaşlar varsa bu ruh halinin hangi anlama geldiğini, neye işaret ettiğini gayet iyi bileceklerdir. Biz kimsenin işine karışmayız. Doktorların işine de karışmayız. Ama ortada hem CHP hem de ülke siyaseti açısından acilen müdahale edilmesi gereken vahim bir durum olduğu da ortadadır. Bu zat önceki gün enerji fiyatlarını da diline dolamıştı. Avrupa başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında enerji fiyatlarının 2 katından 5 katına kadar arttığı bir dönemde biz kendi vatandaşımızı korumak için her türlü fedakarlığı yapıyoruz Bay Kemal. Salgın başladığından beri enerji sektöründe kamunun kontrolü altındaki fiyatları gerekirse sübvanse ederek olabilecek en alt seviyede tuttuk, tutmayı sürdürüyoruz. Dünyada uyuşturucuyla mücadelesi referans alınan cezaevlerinde en çok uyuşturucu suçundan tutuklu ve hükümlüsü bulunan bir ülkede hala bu tür ithamları dile getirmenin ardında başka niyetler olduğu da açıktır. Kamu görevlilerini tehdit ederek çiftçiye, işçiye, emekliye, esnafa, iş adamına, velhasıl toplumun her kesimine hakaret ederek iktidara gelebileceğini sananları acı bir tebessümle takip ediyoruz.
Kılıçdaroğlu memurları tahrik etmek için diline 3600 ek gösterge meselesini dolamış, habire tekrarlayıp duruyor. Halbuki bu sözü veren biziz ya. Memur sendikaları ile yapılan son toplu sözleşmeye bu başlığı koyan da biziz. Böylece verdiğimiz sözün hukuki altyapısını oluşturmaya başlayan yine biziz. Önümüzdeki yılın sonuna kadar bu meselenin çözüleceğini bizzat muhataplarımıza beyan eden yine biziz.